Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Herkese selam.
Yayınımız çok hızlı devam ediyor. Hızımıza yetişilemiyor. İnanılmaz.
Yayın full hızla. Şu an Kick'te 10 izleyiciyle beraber akıştayız.
Kick'teki dostinyolarla beraber makaramızdayız, muhabbetimizdeyiz. Aynı zamanda yeni çıkan şarkılara açık, açık, mert ve sert yorumlar yapıyoruz.
Kafa göz dalıyoruz.
Üzerinize bir el urfatalım, siz de bitir. Tamam dostum. Sıradaki sanatçımız Kum.
Kumu çok severiz.
Kum'un yaptığı işlere bayılırız. Bakalım.
Kendisini de severiz.
Tabii canım. Büyük ihtimalle Kum'la mesela şey olsaydık, arkadaş olsaydık çok yakın arkadaş olurduk gibi geliyor bana.
Fena eğlenirdik.
Derken devam edelim bakalım şarkı nasıl bir şeymiş.
Yoksun, hiçbir zaman yoktun. Rüyalarım boştu. Onca zaman koştum koştum.
Süper bir giriş. Bu arada hemen.
Tak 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 dinlendi mi meraktan kudurdum. Tak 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 henüz dinlenmedi sırada.
Henüz dinlenmedi, dinleyeceğiz.
Yoksun, hiçbir zaman yoktun. Rüyalarım boştu. Onca zaman koştum koştum durdum. Bir sigara yaktım bir duvara karşı.
Şarkının sesi az ama.
Sayrom şarkının sesi az değil. Giriş ya bu.
Bir duman alırken çaktım. Bu bizim deli oğlan hiç kendine gelecek mi? Söyle şu yukarıdaki tanrım seni bana verecek mi? Kız bugünün günahlarını yarın ödetecek mi? Hiç rap karın doyurmaz diyenler görecek mi? Sen yoksun, hiçbir zaman yoktun.
<laughs>
Rüyalarım boştu. Onca zaman koştum koştum durdum. Bir sigara yaktım bir duvara karşı. Bir duman alırken çaktım. Yoksun, hiçbir zaman yoktun. Rüyalarım boştu.
Üzüm 3 şu hanım değil mi?
Ablamız evet.
Onca zaman koştum koştum durdum. Bir sigara yaktım bir duvara karşı. Bir duman alırken çaktım.
Ellerim karardı bu ard arda üçüncü sigaram. Duvarlarda asılı anılar. Üzgünüm pek keyfim yok bu ara. Geri gel, seni görmem lazım tam da şu an. Yenilmez bir gün.
Bayıldım.
Söyle.
Sen ne diyorsun?
Ben de bayıldım.
Sen ne diyecektin?
Şey diyecektim ben bir de. Üzüm 3 deden 3 blok 3 falan fanlık manlık mı var acaba diyecek.
Hiç sanmıyorum. Hoca klip komedi mi? Kumun var ya böyle makara klipleri.
Bence gayet iyi bir klip.
Klip çok tatlı. Üzümün kombine bayıldım.
Müthiş harbiden.
Üzümün o elbisenin üstüne o Adidas
O hırka linki yok mu ya?
hırkaya zaten bayıldım. Elbisenin üstüne bambaşka olmuş. Harika.
Çizsek damarlarında bir kez olsun bak yalanı sorduğumda. Belki de sondu bebek, kafamdayım gerçekte yoktun.
Sen
Ne et yenge amına koyduğum bir şey mi dedim? Kombine bayıldım dedim.
Bunlar gayet normal şeyler arkadaşlar. Bunlar
Biraz kafanı o mağarandan dışarı çıkar.
ya sen evli barklı adamsın ya. Sus. Evli barklı adamsın. Sen diyemezsin. Bu adam diyebilir.
Teşekkür ederim dostum.
yoksun, hiçbir zaman yoktun. Rüyalarım boştu. Onca zaman koştum koştum durdum.
Bu arada Luca Fritz inanılmaz bir gitarist. Kendisinin yaptığı altyapılara bayılıyorum. Onu da belirtmek istedim sadece.
Bir sigara yaktım bir duvara karşı. Bir duman alırken çaktım. Yoksun, hiçbir zaman yoktun. Rüyalarım boştu. Onca zaman koştum koştum durdum. Bir sigara yaktım bir duvara karşı. Bir duman alırken çaktım.
Bayıldım, bayıldım şarkıya.
Müthiş bir şarkı. Bak hemen şu an yapacağım iş şu.
Playlist'e ekleme işimi.
Playlistime ekliyorum.
Her kadına iltifatın sadece sevgilin olacak nokta. Dostum birazcık kafa yapını geliştir.
Yani
Biraz yüzünü batıya çevir ya. Biraz biraz kafanı batıya çevir ya. Biraz kendini güncelle.
bu mağara adamlarını kesinlikle tavsiye etmiyoruz.
Sakin ol Cro-Magnon. Sakin ol. Bu arada şarkı hakkında gerçekten yorumlarım çok samimi, inanılmaz chill ve iyi hissettiren bir şarkı.
Çok tatlı, iyi hissettiren, güzel, akışta olacağımız bir şarkı.
Üzüm için kısma çok bayıldım. Kumun kısma da çok bayıldım. Klip de çok tatlı olmuş. Her şeyle çok iyi olmuş abi. Beğendim şarkıyı. Onun dışında da siz de bu videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar.
Beğendik.
Bize destek olmak istiyorsanız. Enes de şarkıyı beğenmiş. Çok ayıp şeyler, öyle şeyler demeyin birbirinize chatte.
Videoya yorum yaparak şarkı hakkındaki görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bize destek olmak için kanala abone olabilirsiniz ve Instagram'dan bizi takip ederseniz yayını açtığımızda haberiniz olur ve bizimle gelip chatte makara muhabbet yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.